Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugün sizlere itemsatış sitesinde takipçi satarak nasıl para kazanacağınızı göstereceğim. Öncelikle itemsatış sitesine girdiğinizde karşınıza böyle bir ekran geliyor. Buradan kategoriler deyip sosyal medya diyorsunuz. Buradan satmak istediğiniz servis seçiyorsunuz. Ben de örnek olarak Instagram'ı göstereceğim. Burada gördüğünüz gibi bir sürü hizmet var diyelim. Biz buradan şimdilik takipçi diyelim buradan. Gördüğünüz gibi burada herkes ilan koymuş, satarak para kazanmaya çalışıyor arkadaşlar. Ben de burada satış yaparak para kazanıyorum. Şimdi örnek gösterecek olursak kendi ilanımdan gelmek istedim konuya. Şöyle gerekli bilgileri yazdım. Bunları yazmazsak müşteriyle sorun çıkabilir diye. Siz de bunları diğer satıcılardan kendinize özelleştirerek ilanınıza koyabilirsiniz. Ben burada 1000 takipçiyi 60 lira gibi bir ücrete satıyorum. Şimdi size nasıl takipçi alacağınızı göstereceğim. Açıklamada size bir site bırakacağım. O siteye giriş yapın. Giriş yaptığınızda böyle bir ekran sizi karşılayacak. SMM. Burada isterseniz ödeme yöntemleri, sıkça sorulan sorular, blog, her şeye bakabilirsiniz. Buradan kayıt ol kısmına basıyoruz. Burada gerekli bilgileri doldurduktan sonra üyelik sözleşmesini okudum. Kayıt ol diyoruz. Kayıt olduktan sonra karşımıza böyle bir ekran geliyor. Ben şimdi kendime şöyle bir bakiye yükledim. 288. Bakiye yüklemek için de şuradaki sayıya basarak bakiye yükle kısmına gelebilirsiniz. Evet, şimdi gelelim konumuza. Burada kategori kısmından Instagram bot hizmeti seçiyorsunuz. Ayrıca burada bir sürü hizmet bulunuyor. Sadece Instagram takipçi değil, Instagram bot hizmeti kısmından beğeni satabilirsiniz. Ve YouTube için, TikTok için falan da satabilirsiniz bunları. Sadece Instagram için değil. Şimdi geldik bot hizmeti kısmından 44 lira olanı seçiyoruz bakiye yükledikten sonra. İlanınızı alan kişi size bir link verecek. O linki buraya yapıştırıyorsunuz. Miktar olarak da örneğin 1000 takipçili bir ilan sattığınızı düşünelim. Buraya 1000 yazıyorsunuz. 44 TL. Sipariş verdikten sonra verdiğiniz linke gidecek. Siz 44 liraya aldığınız şeyi 60 liraya satıp buradan kar elde ediyorsunuz. Başka bir örnek gösterecek olursak, örnek verecek olursak buradan geldik, Instagram bot beğeni dedik, 2 lira. Gördüğünüz gibi gene adamın verdiği video linkini buraya yapıştırıyorsunuz. Miktar olarak gene 1000 sayılı bir ilanımız girelim. 1000 beğenili bir ilan. 2 liraya buradan alıyorsunuz arkadaşlar. 2 liraya aldığınız ilanı gördüğünüz gibi 20 lira gibi bir fiyata satıyorlar burada. 18 lira ve bunu sadece Instagram için değil, bütün platformlar için yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Eğer siz de takipçi alıp satacaksanız smm.com sitesinden gelip takipçi alabilir, kendi SMM panelinizi açabilir, destek merkezinden bilgi sahibi olabilir, sık sorulan sorulardan meraklarınızı giderebilir ve blog kısmından da öğretici bilgiler alabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın ve hoşça kalın.